Hemen bak Granoksu'da muhtar. Sizin fotoğrafı görmüş, beğenmiş. Yüksel Yiğit. Kolay gelsin Zafer Bey.
Tavukları, kedileri sever.
Onun adı ne?
Ayşegül.
Ayşegül.
Evet.
Ayşegül.
Sana ezil ediyor mu bu? Ezil ediyor mu? İş kesiyor mu?
Ezilmiyor Sadık abi. Ya alışacak, yapacak bir şey.
Aynen aynen.
Tavuğa bak.
Aa, satılık mı tavuk? Ayşe, satılık mı tavuk?
Evet, satılık Sadık abi.
Kaç lira?
300 de.
Abi yok, karıştırıyor.
300 de kızım, 300 Ha.
Ha, senin mi satıyorsun? Ha, tamam. Tamam.
Sadık abi, bugün pazarda olamadım.
Kalaba kalaba bugün iyi. İyi, Eşref abi çekiyoruz bak.
Çalışır da çek.
Doğal halde değil mi?
Yarım mı?
Yarım yarım.
Eşref abi, işler nasıl bugün, iyi mi?
İyi, bereket versin, iyi.
Satışlar iyi mi?
İyi iyi.
Benim abi. Yarım kilo bu. Yarım kilo 10. 15 lira olsun ayarlayayım. Yiyin lokma. Sadık hocam lokmayı.
Ben sevmiyorum. Bak.
Buyurun.
Bu lokmayı nereden aldın? Ha, tamam.
Şekerli hocam, çok güzel.
Şurada sümavlu var.
Tamam.
Organik hep bunlar, organik.
Neyler?
Kıvırcık. Her şey oldu. Yerli. Yerli mahsuller burada, hadi bakalım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Baban yerine sen mi geçtin?
Aynen.
Tamam.
Yer değişti.
Geleceğim bir gün köye de çekim yapalım.
İnşallah bekleriz.
Ne yapıyorsun?
İyi hocam, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Kolay gelsin.
Hocam alsın fesleğen işte iyi ya. Fesleğen alsın hanım. Ne alacaksın? Fesleğen mi alacaksın? Tamam. <laughs> Tamam. İyi günler hocam. Oo. <laughs> Afiyet olsun. Aleykümselam.
Nasılsın?
Çek hocam, çek hadi.
Dur. Bir dakika.
Buraya. Buraya gel.